Islami kuralları göz önünde bulundurur isek Türkiye'de fakir insanın olmaması gerekiyor. Mesela Ramazan'da verilen zekat malının zenginler tarafından mal, mallarının kırkta birini her sene verdiği zaman, bunu Türkiye çapına yaydığımızda birçok fakir insanın durumunu düzeltmesine, çünkü mülkünün üzerinden veriyor, ev sahibi olmasına neden olur bu her sene kırkta birini, hep malının kırkta birini. Tabii mal sahibi olan kişi kazanmaya devam ediyor, bir şey kaybetmiyor. Onlar iş sahibi olduğu için genelde bu kırkta birini verince bir şey kaybetmiş olmuyor, kazanmaya devam ediyor diğer taraftan. Bu böyle Türkiye çapındaki varlıklı insanlar için. Bu bir tarafı. Gene Ramazan'da fitre veriliyor. Bunu genellikle biz ilkokuldayken Kızılay'ın sarı zarfları vardı. Okullarda çocuklara dağıtılırdı. Bizim durumumuz düzgün değildi ailece. Demir para koy- koyardık. O kadardı yani imkanımız. Onu da kabul ediyorlardı. Bunun Türkiye çapında Kızılay'ın para topladığını düşünürsek ee, ve daha sonra gördük ki Kızılay içindeki rezillikleri. Ben Türkiye'deyken bu Uğur Dündar bunların depolarına baskın yapmıştı. Bağışlanan elbiseleri hiç düzenlememişler, çürüme aşamasına gelmişti. Bu otuz otuz beş sene önceki durum. Bu en son depremde de çadırların, Kızılay'ın çadırlarını parayla sattığını şahit olduk. Gözler önündeydi konuşmalar, diyaloglar ve Kızılay'ın vakıf banka aracılığıyla New York'taki Manhattan, Manhattan'da yapılan gökdelene, binaya para aktardığını Kızılay üzerinden, bu orada bir tane ünlü vakıf var.
Hesapta öğrenci yurdu olacakmış. Yalan, çünkü Manhattan, New York'taki Manhattan dünyanın en zengin bölgelerinden bir tanesi. Gökdelenler var sürekli olarak. E, tabii bu bittiğinde bu şahsa geçecek, şahsın üzerine geçecek o. Çok kolaydır öyle şeyler. Olağan şeyler. Kızılay vasıtasıyla Türkiye'den, Türkiye'nin genelinden toplanan bağışlar şahsa aktarıldığını gördük. Yani vakıfa aktarıldığını gördük. Vakıf demek ne olacak? <laughs> Onu değiştirmesi bitinceye kadar vakıf, bina bitinceye kadar vakıf, bittikten sonra şahıs olur. Sadaka, bir de günlük yaşamda mesela gördüğümüz bir fakire sadaka adı altında bir para veriyoruz. Bütün bunları göz önünde oldu. Yani bu bir dönüşüm halinde oluyor bu sürekli olarak. Belediyelerin yaptığı yardımlar var. Hani ailelere. Bütün bunlar göz önünde bulundurulursa normalde fakir insan kalmaması gerekiyor. Ve kul hakkı, bu kul hakkı e, Kur'an'da da yazar. E, der ki ne yaparsanız yapın kul hakkı yiyerek karşıma gelmeyin der. Kul hakkı başkalarının hakkına tecavüz etmektir. Bu çalıştırarak olur. Mesela adamla anlaşmışındır sekiz saat. E ondan sonra sekiz saatin fazlasında çalıştırıp da onun karşılığını vermediğin zaman bu kul hakkına girer. Ben çalıştım, çalıştırıldım bu şekilde. Hep de bunu yapanlar namaz kılan insanlardı. Ben hakkımı helal etmiyorum tabii onlara. Yani onlar kalkınıyorlar bu şekilde. İnsanların kul hakkını yiye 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 e, kalkınıyorlar. Kalkınsınlar, sorun yok, sıkıntı yok. Yüzleri hiç gülmüyor. Ben yüzünün gülenini görmedim. Bu kul hakkı yiyip de bakın, dikkat edin, yüzlere dikkat edin. Ee, göremezsiniz. Şimdi bu yurt dışından gelip de Türkiye'de işte kimisi on milyon diyor, on üç milyon diyen var. Ee, gelip de sığınmacı diyorlar. Bunları e, yarı fiyatına, normal askeri ücretin yarı fiyatına çalıştırıyorlar. Şimdi Geldikleri yerde iş olmadığı için o yarı fiyatına çalışsalar da onlara iyi bir paraymış gibi geliyor. Onu biriktirip geriye göndermeye çalışıyorlar. Genellikle yememeye çalışın. Bir insan gurbete gittiği zaman, başka yere gittiği zaman yani kötü şartlarda yaşar ama onu geride kalan ailesine geçindirmek için biriktirmeye çalışır. Bu böyledir yani. Genellikle böyledir. Bundan dolayı da bunları çalıştıran insanlar bu insanlardan yararlandıkları için, kul hakkı yedikleri için, bunların sigortalarını yatırmadıkları için, kaçak çalıştırdıkları için müthiş bir para kazanıyorlar bunların üzerinden. Bunlar çalıştırıldığı zaman Türkiye'deki gerçekten işe ihtiyacı olanlar işsiz olarak dolaşıyor. Bu dengeyi bozuyor. Toplumun dengesini bozuyor. Ama bu işverenler şahsi çıkarlarını düşündükleri için Türkiye'deki dengelerin bozulmasında emeği geçtiği halde umurlarında bile olmuyor ve onların geri gönderilmesini istemiyorlar. Bunlar kul hakkı yiyen insanlardır. Çünkü o insanları çalıştırıp en düşük ücret olan asgari ücretin yarısını verdikleri halde ve bunların yasal haklarını vermeden çalıştırdıkları için kul hakkı yiyorlar. Zehir zıkkım yesinler. Zehir zıkkım yesin. Bunların yüzü hiçbir zaman gülmez. Ee, bu şekilde ve bu zengin olan insanlar bu e, mal varlıkların kırkta birini zekat olarak vermesi gerekirken bırakın vermeyi, bunların büyük bir kısmı vergi ödemiyor, vergi kaçırıyorlar. Bunun yanında bir de bunlara para transferi oluyor. Vergilerini ödemedikleri gibi mülklere sahip olup mülkler zaman içerisinde bunların üzerlerine geçiriliyor. Sürekli olarak yolsuzluk haberleri. Bunlar ulaşılabilenler. Mesela e, yeni yapılan havaalanının içerisinde havaalanlarının kiraları çok yüksektir. Adamların önümüzdeki işte on yıl, yirmi yıl kira ödememek üzere adamlarla sözleşme yapılıyor. Ne kadar güzel ya. Ne kadar güzel. Ve ticaret risktir. Adamlar anlaşma yapıyorlar. Ticaret üzerinden garanti, para kazanma garantisi veriyorlar. Bunun örnekleri Bunun örnekleri bu yollar var, paralı yollar var, o örnekleri, köprüler var, bunlar örnekleri, havaalanları var, bunlar örnekler. Yani e, geçiş garantili, kazanma garantili, hastaneler var, hasta garantili. Tabii bunlar e, yeteri kadar geçmediği için bunların fizibilitesi, fizibilitesi yapılması lazım. Kaç tane biliyorlar tabii. Bildikleri halde çok üzerinde, bu sayıların çok üzerinde anlaşmalar yapılıyor. Bunun e, geçilmi, mesela yolun geçilmeyen kısmını hastanenin gitmeyen hasta sayısının aradaki farkı kadar bunu hazineden karşılıyorlar. Hazine demek benim cebim, senin cebin demek. Bunları biz e, finanse ediyoruz. Fakat direkt çıkartıp vermediğimiz için e, bize dokanmıyor ama bu bize e, istediğimizi, mesela zeytini, peyniri, yumurtayı, biberi, domatesi, şeftaliyi, kayısıyı, karpuzu alamamın, alamamamıza neden oluyor. Yani istediğimiz gibi e, torunumuza, çocuğumuza istediğimiz jesti, bir çikolatayı, bir gofreti alamamamıza neden oluyor. Ee, bu Müslümanlıkla ilgili yani bahsettiğim konular. Bir de ben hiç camiye gittiğimde yeni ayakkabı ile camiye geleni görmedim. Çünkü ibadet etmeye gidiyor ve ayakkabısını düşünüyor. Ayakkabısının çalınabileceği düşüncesi var. Bu böyle. <laughs> Ee, ünlüler de gittiği zaman camiye ayakkabısını <laughs> torbayın içine koyup <laughs> ondan sonra veya koruması varsa korumasına teslim ediliyor. Bu bizim ne kadar <laughs> Müslüman olduğumuzu gösteriyor. Ee, yalan konusu. Yalan bir kere ben yalan söyleyen adamı, yalanı sümük gibi görürüm. Bu hani mendile koyuyorsun ya. Ben yalanı aynı görürüm böyle sümükle. Tabii iğrenç bir şey de bu vücut atıyor bunu yani. Vücudun attığı bir şey. Biriktirip atık olarak attığı bir şey. Yani öyle düşünmemek lazım. Vücutta olan her şey düşünmeyeceksin. Yani adam e, Gastroloji ile ilgili içinde onları inceliyor. Onun için öyle düşünmemek lazım. Ee, onu yalan söyleyenler, düşün bir de yalan söylememesi gereken Müslümanlar görüyorsun. Televizyonda rezillikler, rezillikler, her türlü yalan, her türlü dolan. Yani ben hep bu Müslümanlık konusuna şüpheyle bakıyorum. Ondan sonra sadece gösteride, karşıya gösteride Müslümanlık, gerçeklikte ise gerçeği uygulamaya geldiği zaman alak-, uzaktan yakından alakası yok. Sa- sadece şahsi çıkarları korumak amacıyla görüntüyü öyle veriyorlar. Hani Müslümanız görüntüsü diye. Ee, çok olmamakla birlikte gerçekten de, gerçekten de dinine bağlı, sadece dinine bağlı. Yani o şekilde yaşayan, yaşamaya çalışan insanların olduğunu biliyorum. Yani parayla alakaları yok. Hani hiç parasal alakaları yok. Bir de önemli olan şu, itiraz edebilme. Yani bir haksızlığı gördüğün zaman haksızlığa tepki gösterebilme. Budur yani. İnsan olmanın gereği budur. Ee, bu, bunlardan çünkü e, adam her şeyi yapar da iş haksızlığa gelince susar. Aman der, şimdi dikkati çekmeyeyim der. Önemli olan haksızlık karşısında tepki verebilme. Onun için az sayıda diyorum. Yani dini vecibelerini yerine getirip e, gerçekten de dinine bağlı yaşayan insan sayısı azdır. E, görüntüde Ramazanlarda e, işte namazlar kılınıyor, işte e, oruçlar tutuluyor, bilmem ne yapıyor. Önemli olan bunun bütünlük içerisinde olması gerekiyor. Sadece Ramazan'da değil. üç yüz altmış beş gün bir yaşam içerisinde aynı şey, yani her gün namaz kılma olayını demiyorum. Vicdan sahibi olma, ahlak sahibi olma, yalan söylememe, haksızlık karşısında susmamadan bahsediyorum. Ee, onun için bu yani yaşadıklarımızı göz önüne sermek istedim.